Sinemamızın çok değerli emekçileri, dünyanın en güzel insanları. Hepiniz hoş geldiniz. Festivalimizin teması şiddet. Direnmeliyiz. Ayakta kalmalıyız. Onun için buradayız. Onun için festivaller yapıyoruz. Onun için sanata sarılıyoruz. Onun için sanatçılara sarılıyoruz. Siz yaptığınız sanatla birleştirici güçsünüz. Bir sinema klasiği olan Albert Lamorisse'in Kırmızı Balon filminin meşhur sahnesine Adana'dan bir selam gönderdik. Çocukların yüreği geniştir. Çocukların hayalleri sonsuzdur. Çocuklara kıymayın efendiler. Bu kadim kentte, bu güzel festivale en çok bunun için emek veriyoruz. Sinema oldukça daha güzel bir dünya için umut var demektir. Bu kardeşiniz mücadele etmeye devam edecek sizden aldığınız güçlerle.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Gece yarısında eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.